Evet, merhaba arkadaşlar. Bir hafta sonunda CİHANGER Besi'ye geldik. Şu anda Cihangir Besi'de gördüğünüz gibi sahnem keçimiz var. İki adet. Anne adayı. Bunlar buranın nöbetçileri. Gel oğlum, gel. Evet. Bir tane de burada var. Hafta sonu geliyorum. Burada gezip güzel hava alıp, temiz hava alıp aynı zamanda hayvanlarımıza bakıyoruz. Burada bizim mekan. Şöyle. Burada bir tane babamın emektar eşeği var. Babamın az yükünü taşımadı. Şu anda bunu emekliye çıkardık. Rahatça yiyip içip yatıyor. Artık emekli. Burası açık besimiz. Gördüğünüz gibi Cihangir Besi'nin gün ısısı var. Burada da kurbanlıklarımız mevcuttur. Şu anda bağladık. Abdullah yonca veriyor. Yonca ile besliyoruz. Etleri çok güzel oluyor yonca yiyince. Organik. Bu senenin kurban adayları iki bin yirmi iki. Nasip olursa büyüteceğiz. Gelişecekler. Müşterilerimize sunacağız. Emeğimiz inşallah zayi olmaz. Hayvancılık şu anda çok zor. Maliyetler, girdiler çok yüksek. Her gün fiyatlar yükseliyor. Allah bize kolaylık versin. Üretene, alana da kolaylık versin. Tabii biz bu fiyatlar yükselince biz de eklemek zorunda kalıyoruz. Alana da zor, satana da zor. Allah hepimize kolaylık versin. Yonca yiyorlar. Evet, bir hafta sonu Cihangir Besi'de bu şekilde geldik, gördük hayvanlarımızı, besliyoruz. Herkese selamlar. Görüşmek üzere başka bir hafta sonu.